Yalan söylüyorsun. Gel, gel burada konuş, gel burada konuş. Yalan. Bakın burada belgeler var. Yazılı sınavda başarılı olmuş yazı işleri müdürleri ama mülakatta elenmişler. O ilde birinci olanlar mülakatta elenmiş, o ilde sonuncu olanlar yükseltilmiş, müdür edilmiş. Biz de emniyet mensubuyuz diyor. Türkiye çapında yazılı sınavda derece yapmış yüz yirmi emniyet mensubu mülakatta elenmiş diyor. Bu haksızlıkları yapmaktan artık bir türlü vazgeçmiyorsunuz. Sizin ne vicdanınız var, ne insafınız var. Türkiye'nin bütün cumhuriyet kazanımlarını, malını, mülkünü sattığınız yetmiyormuş gibi, Türkiye'nin cumhuriyet kazanımlarını sattığınız, göz diktiğiniz, çaldığınız yetmiyormuş gibi, şimdi de insanların emeklerini çalıyorsunuz. Büyük Önder Atatürk, Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kinesidir demiş. Ve bu cumhuriyetin sağladığı olanaklarla Ordu ilinin, Bartın ilinin Ulus ilçesi Ulukaya köyünde doğan, babası emekli öğretmen, annesi ev hanımı olan Sayın Adalet Bakanı, Cumhuriyet'in sağladığı bu ortamdan yararlanarak, faydalanarak, her Türk vatandaşına sağlanan olanaklardan yararlanarak bugün Adalet Bakanlığı koltuğuna oturmuştur. Ancak Cumhuriyet'in sağladığı bu olanakları her Türk vatandaşına eşit orana, oranda sağlamaktan bir türlü geri kalmaktan vazgeçmemiştir. Şimdi Sayın Adalet Bakanı bıraktık Türk halkının kendisinden adalet beklemesini, adalet mensuplarına bile adaletsiz davranmaktadır. Yüzlerce, binlerce Adalet Bakanlığı mensuplarının feryatları bugünlerde Türkiye'nin her tarafında inlemektedir. Bize gerek mail yöntemiyle, gerek diğer sosyal medya yöntemiyle ulaşan binlerce Adalet Bakanlığı mensubu, Adalet Bakanlığı'nın kendi içinde düzenlediği meslekte yükselme sınavında haksızlıklara uğradıklarını beyan etmektedirler. Elimizde bugünlerde televizyonlarda da bolca gösterilen sayısız örnek var. doksan dört almış, doksan bir almış, seksen dokuz almış, seksen sekiz almış. Yazılı sınavda başarılı olmuş yazı işleri müdürleri ama mülakatta elenmişler. O ilde birinci olanlar mülakatta elenmiş, o ilde sonuncu olanlar yükseltilmiş, müdür edilmiş. Bunun gibi binlerce binlerce örnekler var elimizde. Ama isimlerini veremiyorum. Korkuyorlar, diyorlar ki ismimizi vermeyin. Bizi ya görevden alırlar ya sürerler diyorlar. Aynı sorun, aynı sıkıntı, laf atmayın, hepsi belgeli. Hepsi belgeli, laf atmayın. İsmi de burada, teyzesi de burada, sınav tarihi de burada. Yalan söylüyorsunuz. Aynı, aynı mağduriyet, aynı mağduriyet emniyet mensuplarında. Bakın bana bugün gelen bir, bana bugün gelen bir mail diyor ki, aynı biz de emniyet mensubuyuz diyor. Türkiye çapında yazılı sınavda derece yapmış yüz yirmi emniyet mensubu mülakatta elenmiş diyor. Bu haksızlıkları yapmaktan artık bir türlü vazgeçmiyorsunuz. Sizin ne vicdanınız var, ne insafınız var. Türkiye'nin bütün cumhuriyet kazanımlarını, malını, mülkünü sattığınız yetmiyormuş gibi, Türkiye'nin cumhuriyet kazanımlarını sattığınız, göz diktiğiniz, çaldığınız yetmiyormuş gibi, şimdi de insanların emeklerini çalıyorsunuz.
O insanlar, o insanlar yalan söylüyorsun. Gel, gel burada konuş, gel burada konuş. Yalan. Bakın burada belgeler var. Bakın burada belgeler var. Binlerce belgeler var. Yalan söylüyorsunuz. Gelin burada konuşun. Laf atmayın orada. Gelin burada konuşun. Hepsi belgeli bunların. Hepsi belgeli. Laf atmayın. Şimdi, şimdi, şimdi bu insanlar ailelerine karşı çocuklarının geleceği için sabahlara kadar çalışmışlar. Alın teri dökmüşler. İntiharın eşiğindeyiz diyor. Burada bakın yazıyor. İntiharın eşiğindeyiz diyor. Ben Gazi babama, Gazi babama bakmak için sabahlara kadar bir taraftan ona baktım. Diğer taraftan ders çalıştım. Buna rağmen almış olduğum doksan dört puana rağmen ben atanamadım. İl sonuncusu atadı diyor belgeli. Oradan vır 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 konuşmayla değil bu işler. O nedenle, o nedenle ama işte arkadaşlarımızın söylediği gibi kayyuma haksızlık, çiftçiye haksızlık, E Y T'liye haksızlık, yok bilmem memurlara haksızlık, emniyet mensuplarına haksızlık. Boşuna değil bu mağduriyetiniz, boşuna değil bu yenilmeniz. Yenileceksiniz, yenileceksiniz. Sonunuz geliyor. Bu kibirden vazgeçin, bu haksızlıktan vazgeçin. A K P, A K P, Nazım Hikmet'in şiirinde söylediği gibi bu halka sana düşman, bana düşman.
Bir, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, buyur.
Sevgilim,
Buyur, buyur, devam et.
ne oldu?
Devam edin, devam edin.
Süren mi geçti?
Süre verdim, buyur.
Özür dilerim. Sevgilim, vatan ki bu insanların evidir, onlar vatana düşman diyor. Emeğe düşmansınız. Teşekkür ederim Sayın Başkanım, saygılar sunuyorum. Ya öyle oradan atmak değil. Öyle konuşmakla değil.
Bugün Adalet Bakanlığı'nda yaşanan mülakatlara ilişkin konu, C H P önerisi üzerine konuşuyorum. Elbette bir ülkenin temeli adalettir. Ne hazindir ki ülkemizin de en büyük sorunu adalettir. Maalesef AK Parti iktidarlarının en vahim tablosu nerededir denecek olursa zannediyorum Adalet Bakanlığı demek gerekir. Başlangıcından bugüne kadar en büyük sorun burada yaşandı. yirmi sekiz Şubat darbesinin ürünü olan birinci AK Parti dönemi, on beş Temmuz darbesinin ürünü olan ikinci AK Parti dönemine göre belki biraz ehven-i şer kabul edilebilir ama bilelim ki her dönem birbirinden daha kötü geçiyor. Bugün adaletten bahsederken yirmi üç Nisan'ı kutladığımız bugün de cezaevlerinde annesiyle birlikte kalan binlerce çocuğu hatırlamalıyız. Bugün K H K'lıların mağdur, mağdur kaldığı durumları, eşlerin birbirinden yüzlerce binlerce kilometre uzakta hapis yatırılarak sırf mağdur edilmek istendiği bir dönemi, kanser hastalarının hapishanelerde maruz kaldığı durumu ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin pek çok kararına rağmen inadına inadına diretmenin hukuksuzlukta devamının asla izahı mümkün değil. Değerli milletvekilleri, itibar saraylarda, uçaklarda, yüksek adliye binalarında aranıyor olsaydı belki bugün ülkemiz adil sayılırdı. Ama adalet Hukukla, hukukun üstünlüğüyle, hele de kamunun vatandaşları arasında ayrım gözetmeksizin baba rolünde kucaklayıcı bir tavrıyla mümkün olur. Ne yazık ki bundan çok uzağız. Bugün bu bahsettiğimiz pek çok kurumda, pek çok kesime hukuksuzluk yapanır, yaşanırken çok daha vahimi Adalet Bakanlığı kendi personeline, kendi çalışanlarına bile bu hukuksuzluğu yaşattığını net bir şekilde göstermiştir. Değerli milletvekilleri, bugün ülkemizde atanamayan on binlerce, yüz binlerce öğretmen, hemşireler, paramedikler, laborantlar, radyoloji teknikerleri, mühendisler, sosyologlar, uzman çavuşlar, taşeron işçiler, alın binlercesi hepsi mağdurdur ve maalesef bunların bütün mesleklerin ülkemizdeki mağduriyetteki ortak noktası nedir derseniz ortak noktası... Eyvallah başkanım, sağ olun. Hemen bütün alanlardaki kamu çalışanlarının ortak mağduriyeti ma- mülakat mağduru olmalarıdır ve maalesef ki bugün belki de ülkemizde adalete en uzak bir dönemi yaşıyoruz. Adalete en uzak yerde belki de Adalet Bakanlığı arkadaşlar. Bugün ülkemizdeki bu mağduriyetlerden sonra birileri, birileri Hazreti Ömer'in adaletinden söz ediyor ama kuşkusuz ki yaşantıları turist Ömer'in hayatıdır. Ve bugün işte bütün bunların sonucunda liyakatın olmadığı, torpilin egemen olduğu, sadakatin esas alındığı bir yerde ekonominizde, turizminizde, tarımınızda, ülkedeki huzurda her şey yok olur. Bugün yaşadığımız gibi genel kurulu
Esasen mülakat mevzusu konuşulduğunda yoldan geçen herhangi bir ilkokulu bitirmiş Türk çocuğuna deseniz ki mülakattan ne anlıyorsun? Mülakat desek aklına ne gelir deseniz muhtemelen şöyle diyecek. Mülakat demek torpil demek, mülakat demek adaletsizlik demek, mülakat demek kul hakkıdır diyecektir. Getirdiğiniz nokta bu. Bakınız, bu Adalet Bakanlığı görevde yükselme sınavındaki mülakatın biraz önce Sayın Milletvekili belgeleriyle açıkladı. Sosyal medyada her yerde var. Sendikaların sayfalarına girip yazsanız önünüze binlerce belge düşecek. Ben Bursa'da yıllarca eğitim sendikacılığı yaptım ve bununla alakalı çok mücadelede bulunduk. En son Sayın Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin dedi ki bu itirazlar üzerine ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın mülakatları kaldıracağız vaadinin üzerinden neredeyse bir yıl geçecek olmasına rağmen ne dedi? Artık mülakatları mülakat gibi yapacağız dedi. Esasen bu bir itiraftı.
Esasen bu geçmişe doğru yapılan bütün mülakatların kul hakkına girdiğini, adaletsiz olduğunu, liyakatsizlerin bir nevi torpillilerin atandığı ve kamuda kadrolaşmanın, kamuda belli gruplara, cemaatlere, tarikatlara verilen ayrıcalığın da bir göstergesiydi. Aslında bu konuda çok tecrübelisiniz. Yıllarca FETÖ terör örgütüne bütün yolları kamuda siz açtınız. Bütün atamalarda gelen listelerle siz yaptınız. Ondan sonra on beş Temmuz'da da başımıza bunlar geldi diye siz ağladınız. Bakınız, konuşurken şöyle diyoruz ve dahi inanıyoruz. Rızkan lillah, öyle mi? Rızık Allah'tan. Ama iş, torpil, makam Adalet ve Kalkınma Partisi'nden. Siz bilmiyor musunuz ki şirk en büyük günahtır. Kendini rızık verici, yani bir nevi
Buyurun.
makam üzerinden rızık verici yerine koymak Allah aşkına şirk değil midir? Yüzlerce örneğiyle birlikte bunları anlatabiliriz. Aslında neyi çökertiyorsunuz biliyor musunuz? Böyle yapmakla birlikte artık hiç kimseyi çalışmaya, kendini geliştirmeye, ihtisas yapmaya, alın teri akıtmaya teşvik etmiyor. Bilakis bunlara ne gerek? İktidardan bir tanıdık olsun ya da tarikattan, cemaatten, gruptan, vakıftan birini bul, işini hallet demeye getiriyorsunuz. Sonuçta da memleket ne yazık ki bu hazin tabloyla karşı karşıya kalıyor.
Cumhuriyet Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği e, önerge üzerine konuşacağız ama Batman il binamıza yapılan polis baskını şimdi ilden gelen bilgilere göre gençlik odası için ihbar var denilerek baskın yapılmıştır. Polislerin elinde parti binasına dair herhangi bir arama kararı olmadığı halde hukuksuz bir şekilde il binamızın içine girerek bina aranmış, il eş başkanlarımız ve avukatlar olmadan il binamızı aramaya başlamışlardır. İçeride partiyi ziyaret eden misafirlere kimlik kontrolü yapılmış ve il binasına giriş ve çıkışlar kapatılarak arama işlemi devam etmektedir. Gelen görüntülere de baktığımızda tamamen bir talan, tamamen bir usulsüzlük üzerine bir uygulamayla karşı karşıya kalınmıştır. Yöneticilerimizin bu yönetim, bu yönetimin ve arama emrinin olmadan aramanın hukuksuz olduğunu söylemiş olsalar bile polislerin verdiği cevap istediğiniz yere şikayet edebilirsiniz diyerek aramaya devam etmişlerdir. Yapılan arama değil, resmen zorbalıktır.
Şunu unutmayın. Biz bu meclisin üçüncü büyük partisiyiz. Ve otuz bir Mart seçimlerinde halk Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gerekli cevabı vermiştir. Siz bu talan rejimine, bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa devam ederseniz kaybetmeye mahkum olacaksınızdır. Çünkü şu anda il binamız, gençlik odamız, kadın odası tamamen bir savaş hukuku çerçevesinde aranıp oradaki malzemeler talan edilmektedir. O yüzden Adalet ve Kalkınma Partisi'ne buradan çağrımızı yapıyoruz. Biz bu parti, biz bu meclisin üçüncü büyük partisiyiz. Siz de haddinizi bilin, yoksa halk size haddinizi bildirecektir. Gel gelelim Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği önergeye. Öncelikle bir Mayıs'ı şimdiden kutluyor, emek mücadelemizin her alanda devam edeceğini belirtiyorum. Bugün burada yine bir tür hırsızlıktan bahsedeceğim. Bu ne oluyor? Emek hırsızlığı. Mülakat adı altında verilen kamuda liyakatten ziyade sadakati, sadakati esas alan bir göreve getirme şeklinden bahsedeceğiz. Biliyoruz mülakat sistemi on beş Temmuz'un ardından getirildi. O hal güya son buldu ama onunla gelen mülakat sistemi devam ediyor. on dört Mayıs seçimleri öncesinde bir vaat olarak mülakatların son bulacağı söylendi ancak onun ardından Milli Eğitim Bakanı mülakat gibi mülakat yapacaklarının sözünü vererek bu uygulamaya bir daha sahip çıkmıştır. Mülakat,
Buyur, buyur.
mülakat gibi mülakat yapacağız demek birçok şeyi ikrar etmek demektir. Yıllardır söylediğimiz akraba, eş, dost ayrımcılığını alınan ayrımcılığını alınan itiraf etmek demektir. Dediğimiz gibi benden olmayanın kamuda yeri yok. Sadece kamuda değil, ülkede artık yaşam hakkına ellerinden alma gerekçesi olmuştur. Ama bizler emek mücadelemizle, direnişimizle durmaksızın devam edeceğiz ve C H P'nin verdiği önergeye kabul ettiğimizi mülakatların tekrar verdiğiniz sözün arkanızda durması talebiyle mülakatların kaldırılması gerektiğini tekrarlıyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sözlerime başlamadan önce memleketim Tokat'ta on sekiz Nisan'da Sulusaray, yirmi bir Nisan'da Turhal ilçemizde yaşanan depremler nedeniyle tüm hemşehrilerime tekrar tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sulusaray ilçemizde aynı gün içerisinde dört nokta yedi ve beş nokta altı büyüklüğünde meydana gelen depremlerde üç ilçemiz, bir beldemiz, otuz köyümüz etkilenmiş. En büyük tesellimiz can kaybı olmamasıdır. Depremin ilk saatinden itibaren Valimiz Başkanlığında tüm kurum ve kuruluşlarımız sahaya intikal etmiş. Depremin hemen akabinde bölgede kamu kurumlarımıza ve sivil toplum kuruluşlarımıza ait mobil mutfaklarımız kurulmuş, vatandaşlarımızın sıcak yemek ihtiyacı giderilmiştir. İhtiyaç sahiplerine bin altı yüz seksen altı çadır, beş bin yüz seksen beş battaniye, yüz yetmiş dokuz elektrikli ısıtıcı, beş yüz yatak dağıtılmıştır. Çevre Şehircilik Bakanlığı ekiplerimiz hasar tespit çalışmalarını ivedilikle tamamlamıştır. Deprem nedeniyle üç yüz kırk dokuz binada ağır hasar tespit edilmiş, yaklaşık dört bin binada da hafif hasar vardır. Depremin yaralarını sarmak için tüm kurumlarımız seferber olmuş, hep beraber çalışmaktayız. İnşallah yaraları hep birlikte saracağız. Rabbim ülkemizi, milletimizi bu tür afetlerden korusun.
Depremde görev alan başka Sayın Valimiz, kamu kurumlarımızın personelleri ve tüm gönüllü kuruluşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. C H P grubu tarafından iki bin yirmi üç yılı Adalet Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavında başarısız sayılarla alakalı meclis araştırması açılması teklif edilmektedir. Adalet Bakanlığı tarafından yapılan yazılı sınav sonucunda başarılı olan iki bin otuz beş kişi mülakata girmeye hak kazanmıştır. Yazılı sonucu başvurduğu ilde veya ünvanda birinci olan iki yüz yetmiş beş adaydan büyük bir kısmı sınavda başarılı olmuştur. Yine mülakat yapılmadan sıralamaya göre, puan sıralamasına göre alım yapılmış olsaydı başarılı olabileceklerin de büyük bir kısmı mülakat sonucunda başarılı olmuştur. Başarısız olan adayların görev yaptığı adalet komisyonları veya Cumhuriyet Başsavcılıkları tarafından görevde yükselmeye uygun çalışma performansı ve liyakatleriyle ilgili objektif olarak bildirilen kanaatler değerlendirilmiş. Ayrıca Adalet Bakanlığı görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmenliği hükümlerine göre sözlü sınav kurulunca sınav konularına ilgili bilgi düzeyi, bir konuyu kavrayıp özetleme ve muhakeme gücü, liyakati, temsil kabiliyeti,
Devam edin, devam edin. Devam edin, buyurun.
özgüveni, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı, genel kültürü ve genel yeteneği, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı esas alınarak yüz tam puan üzerinden değerlendirme yapılmıştır. Şimdi mülakatla ilgili değerlendirmeyi C H P grup, grubu istediği için şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Son günlerde belediyelerde yapılan atamaların nasıl yapıldığı ortada. C H P'nin kazandığı belediyelerde yapılan atamaların, atamaların tamamı ortada. Nepotizmin kralı C H P'de, nepotizmin kralı sizde. Se Mehmet Moğultay'ın, dönemin Adalet Bakanı Mehmet Moğultay'ın C H P kongresinde biz C H P'lileri almayacaktık da M H P'lileri mi alacaktık? üç bin tane hakim dediğini bu millet unutmadı. Bu konuda son söz söyleyecek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Öne, <clears throat> öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.